Sevgili doktor arkadaşım, şimdi dikkat et. Elimizde 32 yaşında bir kadın hasta var. Yeni geçirilmiş bir boğaz enfeksiyonu var. Ardından idrarda koyulaşma ve bacaklarda ödem şikayetiyle geliyor. Yapılan tetkiklerde proteinüri, hematüri ve C3 düşüklüğü saptanıyor. Üstüne bir de biyopside subepitelyal immün kompleks birikimi görülüyor. Bu tabloyu görünce aklımıza ilk gelmesi gereken hastalık nedir? Tabii ki poststreptokokal glomerülonefrit. Çünkü bu hastalık klasik olarak bir streptokok enfeksiyonundan bir 3 hafta sonra gelişir. Streptokoka karşı oluşan antikorlar glomerüllerde immün kompleks birikimi yapar. Özellikle subepitelyal alana otururlar. Bu da kompleman sistemini aktive eder ve C3 düşer. Hastada idrarda kan, protein kaçağı olur, gözle görülebilir ödem gelişir. Şıklardaki diğer hastalıklar, örneğin İGA nefropatisi daha çok enfeksiyonla eş zamanlı ortaya çıkar. C3 düşmez ve subepitelyal kompleks birikimi beklenmez. Minimal değişiklik daha çok çocukta görülür ve biyopside anormal bir şey yoktur. Membranöz nefropati desen o da subepitelyal birikim yapabilir ama bu kadar akut tabloyla değil. Membranoproliferatif glomerülonefrit ise C3'ü düşürür ama daha çok kronik bir tablodur. Yani bu hastanın hem öyküsü hem de biyopsisi bize net şekilde post